Bizim bir yardıma ihtiyacımız...
Ya o neredeymiş? Gelsin artık, bizim de işimiz var.
Atakan diyor ki neredeymiş o? Gelsin artık işimiz var diyor. Atakan diyor neredesin?
Ee, bir saniye.
Hayırlı olsun.
Hah. Kalabalık bir yerdeyim de daha sonra arayayım mı seni?
Evet efendim, şimdiki ürünümüz Selma Hanım'a imzalı şiir kitabı. Kim bilir hangi aşka şahitlik eden bu kitap için istemiş olduğum fiyat yüz lira. yüz lira açılış fiyatıyla mezat başlamıştır. yüz lira diyorum. Var mı artıran? yüz lira, iki yüz lira oldu. üç yüz lira. Var mı artıran?
dört yüz.
dört yüz lira. Yoksa satıyorum. dört yüz lira. Satıyorum. Satıyorum. Sattım.
Tamam, tamam. Arayacağım.
Tamam.
Ne diyor?
Bilmiyorum, anlamadım, konuşmadı, işi varmış.